Merhaba arkadaşlar. Bugün çiftlik hayvanlarını öğreniyoruz. Daha sonrasında hayvanlarla ilgili bulmaca çözeceğiz. Bu bir kedi. Kediler miyav miyav der. Bu bir köpek. Köpekler hav hav der. Bu bir at. Bu bir eşek. Bu bir koyun. Koyunlar me me der. Bu bir keçi. Keçiler me der. Bu bir inek. İnekler mö der. Bu bir horoz. Bu bir tavuk. Tavuklar gıt gıt der. Bu bir ördek. Ördekler vak vak der. Bu bir tavşan. Tavşanlar kıt kıt havuç yer. Evet arkadaşlar, size şimdi bir bulmaca soracağım. Bu hayvanlardan hangisi tavuk? Evet arkadaşlar, bildiniz, bu bir tavuk. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi inek? Evet, bildiniz, bu bir inek. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi koyun? Evet, bildiniz, bu bir koyun. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi horoz? Evet arkadaşlar, bildiniz, bu bir horoz. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi kedi? Evet arkadaşlar, buldunuz, bu bir kedi. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi ördek? Evet arkadaşlar, bildiniz, bu bir ördek. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi köpek? Evet arkadaşlar, bildiniz, bu bir köpek.
Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi eşek? Evet arkadaşlar, bildiniz, bu bir eşek. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi at? Evet arkadaşlar, bildiniz, bu bir at. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi keçi? Evet, buldunuz, bu bir keçi. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi tavşan? Evet, bildiniz, bu bir tavşan. Evet arkadaşlar, bu hayvanlardan hangisi kaz? Evet, bildiniz, bu bir kaz. Teşekkürler arkadaşlar. Sizinle birlikte olmak güzeldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın.